Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz kesik pul madeni paralar. Arkadaşlar paramız 2020 yılı günümüzde kullandığımız 1 TL. Paramızın sağ alt tarafı görmüş olduğunuz gibi kesik baskı. Bu kesiklik sonradan yapılma değil, orijinal darphane hatasıdır. Paranın koleksiyon değerine gelecek olursak kondisyonuna göre 100 TL ile 200 TL aralığında bir değer alır. Bizim paramızın kondisyonu düşük olduğu için 100 TL ile 120 TL aralığında bir koleksiyon değerine sahiptir. Para koleksiyonlarında elimizdeki paraya değer biçebilmemiz için paranın kondisyonu çok önemlidir. Alım satım yaparken paranın kondisyonunu sürekli göz önünde bulundurun. Zarar etmeyin arkadaşlar. Hatalı paralar genelde yüksek koleksiyon değerine sahiplerdir. Ama görmüş olduğunuz paranın koleksiyon değeri düşüktür. Bunun sebebi hatalı paralarda fazlalıklar, bariz hatalar yüksek koleksiyon değeri alır. Videomuzdaki para gibi eksik basım hatalar düşük koleksiyon değeri alır. Sebebi ise sonradan yapılmış olma ihtimalidir. Videodaki paramızdaki hatamız dünyaca bilinen bir hatadır. Farklı ülkelerde de birçok örneği mevcuttur. Ondan dolayı bu para orijinaldir. Ama çoğu arkadaşlarımızın yorumlar kısmında paylaştığı paraların çoğu sonradan yapılmadır. Hani bir paraya yorum yapabilmem için paranın öncelikle resmini görmem lazım arkadaşlar. Bakın kesik kısmı görüyor musunuz? Bu da arka yüzü. Arkadaşlar daha çok insanlara ulaşabilmem için kanalıma abone olup videomu beğenirseniz sevinirim. Soru sormak isteyen arkadaşlarımız yorumlar kısmında sorularını sorabilirler. Herkese keyifli koleksiyonlar diliyorum.